Merhaba arkadaşlar. Bugün size Derinkuyu'dan bir video çekeceğim. Böyle çok güzel bir yeraltı şehri. Kısa kısa çekip hepsini birleştireceğim inşallah. Gerçekten bayağı bir e, turistin geldiği çok güzel bir yer. Şimdi içeriye giriş yapacağım. Eğer içeriden de e, video çekmeye izin varsa oradan da e, size video çekeceğim.
Hanımefendi var, izin var.
Şimdi giriş işlemlerini hallettik. Arkadaşlar müze kartınız varsa müze kartıyla da girebilirsiniz. on sekiz yaş altı ücretsiz. Şimdi biz içeriye giriyoruz.
Önden bir büyük, arkadan bir büyük. Siz küçükler arada kalacaksınız, tamam mı?
Niye ki?
İşte öyle.
Korkarım şunu blokun arkasına koyayım da ama burayı buna burada bir tane köylü bulmuştum
Allah selam.
Giriş yaptık.
ben.
Uzun bir yolculuk bizi bekliyor.
İçine inmiş.
Gitme.
Düşerim ha. Ben yapma ya.
En son sesi ben yiyeyim.
Ay. Aa bak bir hayvanları. Nasıl?
Kim?
Baba.
Anne internetimde biraz.
Sana. Baba ne gördün? Bak. Bir işaret var.
Yürü yürü yürü. Yürü. Girin gezin ama takip ederim.
Aa, aa
Bir dakika.
Ok işaretleri var.
çok güzel. Ben burada yaşıyorum.
Onları takip edin.
Bak burada da hayvan beslemişler küçük baş.
Evet. Buraya yemekleri
Büyük başlar çok eğilemiyor.
Evet.
koyuyorlar.
Küçük harflerden
Bakın hayvanların buraya sularını koydular.
Bu küçük başların.
O hayvanların
takip.
Çoğu yeri kapatmışım.
suyunu koydu değil mi?
Buz gibi.
Anne bazı yerleri kapatmışlar. Geçen buradan geçmiştik sanki.
Baba oraya hayvanların şeyini koymuşlar değil mi?
Yalan.
Sularını.
Bakın mutfaklar.
Oho baba oraya niye? Baba dikkatli ol anne.
Bazı yerleri kapatmışlar.
Bismillah.
Geçiş yok.
Şurada bir şey var.
Burası havalandırmadır annem. Alt kattaki havalandırma.
Babamın yanına çabuk gelin.
Aslında çok var.
Birbirinizi kaybetmeyin. Ok işaretlerine bakın.
Osman dur.
Ben direkt şöyle
Anne dur senin fotoğrafını çekeyim.
Ben de fotoğrafını çek.
Ok.
Burada neyler beslemişler?
Birbirine bağlı. Çok fazla.
Baba buradayken de hala soğuk eski yaşamlardan
Burada var.
Şimdi burada büyük başları beslemişlerdir. Büyük başları eylemiyor ya. Kesin buradan seçmiştir onlar.
Abi gel çekim hadi.
Takip edin beni. Daha
Geç.
Evet.
Orada donuk kalmış. Gel Osman buraya
Yo yo
Süt
çıkalım.
yo bak kapalı gel.
sarnıcıymış. Suyun biriktiği yerler.
Takip edin.
Buradaki iskeletleri niye almışlar?
Takip edelim Uğur Bey'i.
Hı?
Gelin.
İskeletler nerede?
Dur bir dakika.
Sevmiyorum anne kafamı. Tam da bana göre.
Sen evet, sana göre eğilmiyorsun da biz eğiliyoruz.
Anne sen nasıl eğiliyorsun? Ben eğilmiyorsam.
Çünkü, çünkü ben büyümek istemiyorum.
Kafamız değecek.
Ben eğilemez.
Eminim küçük kalmak istiyorum.
Eğilmem, eğilmeden geçtim.
Kısa boylu. Yani kar,
Yalan söyleme.
Abi gel burada çek.
kar, kardeşim.
seksen yedi.
Abi gel burada çek.
Böyle ok işaretleri var. O ok işaretlerini takip ederek ilerliyoruz.
You know, they bring more and more photos in this area. As I told you, these are like a booby trap. There are some holes over there.
Bayağı bir turist akımı var arkadaşlar.
Or some obsidian we have, you know, glass stone obsidian.
Kalabalık.
Anne seni kaybettim sandım. Kalbim çarptı.
Kaybetmeyin birbirinizi kızım, takip edin.
Kalbim seni kaybettim.
Baba sen böyle tutayım ben
Çünkü
Çabuk gelin.
seni.
Abi gel. Abi buraya gel. Abi. Abi neredesin?
Baba burada bir şey varmış, kapatmışlar. Ben oraya gitmekten korktum.
Arkamda.
bunlar bir alt katın havalandırmaları ya da birbirine geçiş yerleridir.
Takip edin.
Anne gel.
Burada bir şey var. Kesin kralın yeridir.
Şöyle bazı yerleri de kapatmışlar. Çünkü bayağı bir birbirine geçiş yerleri var.
Maybe give me your camera, you stay here, I take one photo in here. Of course, mine is I take one photo here.
Evet arkadaşlar, eğilerek geçiyoruz. İki büklüm bir halde doğrulmak mümkün değil. Böyle ince ince yollar. Küçük küçük merdivenler.
Zeynep. Zeynep. Sürgü kilitleme kapıyı da çek.
Geç bir bakalım. Evet. Şöyle eski kapı sistemleri.
Devam. Devam.
Aşağıya indikçe e, sıcaklık bayağı bir düşüyor.
Arkada bir şey
Kimse gitmiyor.
Nem oranı çok fazla.
Kapkaranlık.
Eminim gelenler vardır, görenler vardır burayı.
Buradayım ben öyle.
Şöyle çok dar bir merdiven. Kilolular geçemez
Ben
Kapkaranlık yerden mi geçti?
büyük ihtimal.
Hı, ne güzel değil mi? Bak.
Kapkaranlık yerden mi geçti?
Evet.
Ne?
Türkiye'nin o kadar çok gizemli yerleri var ki.
Ama buranın aşağısı çok geniş ha, göreceksiniz.
Döner merdiven.
Burası da geniş bir alan açılıyor.
Ama ben burayı hatırlıyorum. Mezarlık. Bakın burayı çok iyi hatırlarım.
Buradan da geçiş varmış.
Evet.
Şöyle çekebildiğim kadar çekeceğim arkadaşlar.
Dikkat et ileriden. Havalandırma.
Buralarda kapatılmış.
Hayır. İşte Derinkuyu esas burası.
Değil mi? Evet.
Ver, ver orayı ben çekeyim.
Su doldursalar da olurdu.
Dikkat et.
Tünel, tünel, tünel.
Acaba ne kadar yükseklikte?
Turistlerin anlaması için tünel.
Baba aş aşağı indim mi çekirdeğe yakınlaştı mı sıcaklaşıyor, terleyeceğiz.
Baba bak, tünel.
Derinkuyu'nun yeri burası esas.
Baba, turistler tünel diyor böyle geçer diye.
Evet. Zaten yukarıya aşağı doğru gidiyor.
Nasıl da bak turistçe biliyorum.
Önden geç sen kaydını çek.
Bakma. Niye öne gittin?
Anne bir dakika.
Her sene biz arkadaşlar bir yerlere gidiyoruz. Görmediğimiz yerleri gezmeye çalışıyoruz. Ee, benim en çok beğendiğim yerlerden biri Frigyalılar, Frigya Vadisi.
Çok iyi. Arkada ne var?
O da Afyon'daydı. Ee, geçen sene Ihlara Vadisi'ne gittik.
Başka yerlerde gezeceğiz.
Orası da gerçekten çok güzeldi.
Ne kadar da güzel olacak. Yürü.
Ee, tarihi gezmeyi, görmediğimiz yerleri görmeyi gerçekten seviyorum. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Daha önce böyle yerlerde çok çekim yapmadım. Kısa videolar yapmıştım. Ama bugün burayı inşallah size göstereceğim. Bakalım daha ne kadar ineceğiz. Ara ara keseceğim. Çok uzun olmasın. Burada da mezarlık girişi.
Burrito.
Doğru git.
Ama çok uzun gibi.
Baba.
İki büklüm gidiyoruz arkadaşlar.
Eğiliyorum. İlk defa eğiliyorum.
Yani bayağı bir gitsek mi Uğur, gitmesek mi?
Git git git. Git git git. Devam et.
Ama ışık yok.
Git.
Bismillahirrahmanirrahim.
Honey, I am coming for you.
Gama diyor.
O mu sadece?
Ölüm dedi.
Evet.
Burası mezarmış.
Tüm size.
Yalan olmadan hadi.
Şöyle demin de ben giremedim, eşim girdi. Buradaki de burası da mezarlıkmış.
Osman bir şey yok. Bir şey yok yok.
Çok böyle soğuk bir yer arkadaşlar. Bir de çok karanlık. Burada kapatıyorum yine. Bekleyin.
Animasyon.
Böyle kilise de varmış.
Baba çakmağımı açma. Çakmağımı açma.
Gidelim bakalım ne var. Deminki yer çok küçük ve karanlık bir yerdi. Ama burası öyle değil. Böyle üç bölümden oluşuyor. Yazılar var mı diye bakıyorum da yok burada yazı. O da benim prensesim. İlerliyoruz.
Açmışlar burayı ya. Açmışlar.
Abi gel, abi gel. Abi, abi.
Böyle küçük küçük
Abi bekle sen.
odalar. O zaman da e, çekiç darbeleriyle açılmış. Çık kızım. Yani birçok yerde dik gidemiyoruz. Eğilmek zorunda kalıyoruz. Bu da yine onlardan biri. Buralar havalandırma yeri. Hiç gözükmüyor bile. Birbirinizi kaybetmeyin hadi. Çok fazla birbirine bağlantılı yerler var. Buralarda ışık olmadığı için giremiyorum. Görmüyorum çünkü. Çok fazla turist var arkadaşlar. Sakin oldukça çekiyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bunlar yine havalandırma yerleri.
Güzel. Anne anne.
Feneri yakıyorum ben.
Böyle küçük bölüm bölüm
Oyun, oyun kutuyu yaşayacağım.
odalar. Tüm odalar birbirine bağlantılı şekilde ilerliyor. Burada çok bir şey yok sanki Uğur. Evet.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Ha, buradan da yukarıya gidiliyor. Bence çok da ilerlemeyelim, kaybolmayalım.
Çık çık. Ya bana görmüyorum. Önümde
Gel sen çık Uğur, sen göster burayı. Ben çıkmam.
Korktun mu?
Yok korkmadım da.
Kayma.
Al şunu, al telefonu.
Gel. Burası da üst katlara giden yer.
Gelmeyiz.
Evet, daha devamı var. Ama bence çok gitmeyelim.
Ya ben bu yiyeceklerle nasıl çıkacağım buraya?
Ağzım çıkıyor.
Eski yaşamlar nasıl çıktıysa biz de öyle.
Böyle küçük küçük odacıklar.
Biz baskı veriyormuşuz.
Çıktın mı Uğur?
Ver ben çekeyim. Bayağı gidiyor burası.
Osman çık.
Al, çok ilerlemeyelim. Sen biraz çek, çekebildiğin kadar.
Benim anne. O yönde. Ay.
Ver onu.
Ben
Onu işte sen.
Başka anne gel başka gel anne.
Videoda flash ayarı yapayım sana, dur.
Dur bir dakika, tamam başladım ben. Burası ayrı bir yol.
Geç anne.
Şöyle. Aslında hepsi birbirine çok benziyor.
Nasıl da böyle geçiyorlar?
Şurada sürgülü kapıyı arkadaşlar.
Burası
Buradan
Hmm, kapı
açılmamış.
evet hiç açılmamış. Arkası var. Ama hiç açılmamış, dokunulmamış. Şu taşlarla kapatılıyormuş.
bunu gösteriyor.
O zamanın sistemi. Yani gerçekten mucizevi bir şey. Nasıl yapmışlar? Nasıl kat kat aşağıya inmişler? Ee, taşlar kireç taşı olduğu için kolay oluyormuş. Ama gerçekten muhteşem bir yer.
Devam. Devam, devam, devam.
Baba.
Soldan devam.
Sırrı çözülemeyen yerlerden biri.
Bismillah. Baba ben bu çöpe değil tutuz biliyor. Ayaklar yavaş. Anne şuraya da çek.
Devam.
Siz ilerleyin, geliyorum ben arkanızdan.
Benim ağrıdı. Ay. Baba siz nasıl geçiyordunuz
Cidden burayı yaparken
Nasıl yapmışlar, nasıl geçmişler,
ya?
ne isteyerek
nasıl
Düşündünüz
yapmışlar?
olmuşlar.
gerçekten.
Adam biri diyorsun diyor, Hobbit miydiniz diyor, bu ne ya diyor.
Aa, aa. Eski yaşamlarda da çok iyi.
Bu şekilde inerek gidiyoruz. Çıkalım, yukarıyı tekrar çekerim. Böyle demirlerle kapatılmış çok fazla yer var.
Buraları niye kapatmışlar acaba?
Ama iki üç sene önce
Bence birisi kayboldu burada.
Böyle yazıyordu.
gelmiştik.
Ne? Oyun yazıyordu.
Daha çok açık yer vardı.
Nerede? Korktum benden hemen annemi ve babamı.
Bazı yerleri kapatmışlar.
Ne yazıyordu? Böyle. Oyun yazıyordu işte. Oyunun Yani evet.
Ha buralar.
Nerede? Hemen korktum ben de. O yüzden annemi dinledim. Buralarda mı yazıyordu? Hayır.
Bura geniş ama.
Öyle. Ahır, ahır, ahırdayız. Hayvanları beslemişler. Ahıra bakalım. Ahır, tavuk.
Ahır mı? Evet, ahır.
Oo, bak. Şuraya içine taşı koymuş.
Ahısta ah.
Şuraya gelsenize.
Yani en üst katta hayvanları barındırdıkları için bayağı bir geniş bir alan.
Şurada kesilerdir baba. Baba gel gel baba. Buraya çekeceğim. Gel şuraya bak.
Tamam. Geliyorum ben.
Kesiyorlar.
En geniş alan.
Devam et. Bak aşağı doğru devam et.
Ahıra geldiysek çıkışa çok yakın.
Baba yanlış yere gidiyorsun. X şuradaydı. Arkada kaldı X.
Kaybolmayız, gelin.
Aha hayvanların vardı.
Her yerde işaret var. İşaretli olan yerlerden geçerseniz sorun olmaz.
Baba
Birçok yeri kapatmışlar zaten.
Eski yaşamda belki beş bin yıl önce yani
bir ahır bu kadar büyük olamaz.
Bizim ahır nasıl da bir çalışkan varmış bizimkiler. Baba, o eski yaşamların, eski yaşamlar bizim gibi Türk müydü?
Hayır. Hristiyan.
Hristiyan mıydı?
Ha.
Bizlerden değil yani.
Türk olsalar dışarıda biçerler.
Oradan ezdikleri buraya geliyor, burada birikiyor.
Ne yesinler?
Evet, burası şaraphane.
Bak bak. Akma izleri var.
Evet. Burası da bir şey.
Baba.
Ha.
Ben şuraya çok merak ettim.
E biz yukarıya geldik.
Geçebilir miyim?
Ha.
Niye bu kadar büyük? Gelin neyse.
Çok güzel Osman bir yer.
Ben buradan çekelim.
Bu Osman çok güzel bir yer. Arabalarını buradan, motosiklet gibi şeyleri buradan geçirmişler.
Tamam.
Buradan da havalandırma sistemi.
Baba bildiğin ev bacaları gibi yapmışlar. Nasıl?
Bir çantayı bana ver.
Hayır.
There are some, some of them you see like
Böyle
Allah'ım.
tağa gibi. Biz tağa derdik eskiden bu oyuklara.
the second layer you can see there.
Acaba bunlar neydi? Ne için kullandılar?
Tam köşe başında bir tane var.
Evet, buralarda çok fazla var. Eşya koymak için de olabilir. Burada tekrar bir iniş başlıyor. Bak yukarıya çıktık. Şimdi tekrar iniyoruz.
Orası şu büyük kilise gibi olan bir yer. Siyah taş yapı. Ha, ne yazar?
Yok, bence burası. Ne yazıyor?
Bir şey yazmıyor. Şuraları çek. Çek çek çekemiyorum.
Burada yine bir şeyler ezmişlerdir. Çünkü akıntı var.
Bak. Bakın tam burada bir şeyler yapmışlar. Şurada beyaz.
Aa, bunlar bir şey değil.
Şu, şunu şuraya getirmişler. Daha koymuşlar.
Şurada ne var? Bizim insanlarımız her tarafı kirletiyor. Buradan çıkabiliriz. Çıkış var. Gelin.
Osman arkamdan evet.
Bak şurada güzelmiş.
Buradan bir şeyler ezmişler.
Su sarmış, su sarmış olabilir.
Baba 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 bir tane daha var.
Evet. Ya su biriktirmişlerdir ya da bir şeyler
Su gelen yerler var bak orada.
Yağmur suyu gelen yerler.
ezmişlerdir.
Yağmur.
Evet.
Kovalarını orada bırakmışlardır. Yağmur yağdığında.
Burası büyük ihtimal su biriken bir yerdir Uğur.
Aa.
Kilise de olabilir burası. Şey değil.
Ben buraya gelmiştim.
Duvarları kim yapmış?
Bura kilise. Evet.
Kilise mi?
Belki de burada yemek yediler. Yemek yediler burada.
Baba biz şu tepeye çıkmıştık, hatırlıyor musun?
Yine çıkın. Hadi Fatma'yla yanına. Ver çantayı.
Hepimizden önce gelmiştik biz bir öncekinde babam beni
Hadi.
Şuraya çıkalım.
yukarı çıkarmış.
Baba sen burada dur. Tamam ben sana çok deliyim.
Şöyle geç.
Ben çıkarım. Hadi.
Ben böyle de çıkamam ha.
Diğer odayı çektin mi?
Dur ben zekiyim.
Çektim.
Buraya gir.
Buraları sonradan yapmışlardır değil mi öncesi?
Gerek var dikkatli çık.
Var var. Önceden de buralar.
Önceden böyle yapabilirler mi?
Muhtemelen bunlar çökmesin diye yapmışlar.
Evet, çünkü eski yapı değil.
Gir oraya.
Çukur var.
Benim çıkamadığım yerlere çocuklar çıkıyorlar.
Baba şimdi iniyoruz gel.
Şimdi
Ben seni aldım.
liderlerini sunmuşlar. Hemen oturun ve yemeklerini yiyin.
Burada ne var? Bakalım uzanamıyorum.
Süngülü kapı bak. Burada açılmamış. Değil mi? O süngülü kapı bak.
Evet. Oraya dokunulmamış.
Tamam mı? Abla.
Daha eminim çok fazla, çok fazla keşfedilecek yer vardır.
Ger, geriden çık. Geriden çek.
Abi gel.
Geriden çek, süngülü kapıyı görünüyor.
Çıkma çıkma gel.
Gözüküyor zaten.
Oo, buraya girmemizi yasaklamışlar.
Sürülü kapı.
Yoruldum artık.
Bakabilir miyim ben de?
Baba.
Burada geceleri ne yaptılar?
Maybe some parts of some
Ee, demin su biriken yer dediğimiz yer
Aa, bunlar karanlıkta
that's why
vaftiz
gece.
your collect they this elevation.
çukuruymuş. Diğer tarafta okulmuş. Hmm. Demin rehbere sordum. Burası vaftiz çukuruymuş. Ee, burası da okul. Okula kaydetmeden önce çocukları vaftiz edip öyle kayıtlarını yapıyorlarmış. Bunu da öğrenmiş olduk.
Temizleniyor, temizleniyorlar yani.
Evet.
Gusül abdesti diyek. Ondan sonra dini eğitim alıyor.
Hayır,
Ya nereden bilecek? Tabii ki var.
Düşmeden ben hareket ben
Her dinin kendine göre eğitimcileri var. Artık sonuna geldik. Çıkacağız. Şöyle bir son kez gösterelim.
Evet.
Ah, ya estamos fuera. Sí. Por eso te digo que yo creo que no hemos bajado suficiente.
Bünyamin gel. Evet. Evet arkadaşlar bitti. Kendinize iyi bakın inşallah. Güzel bir video olmuştur.
Hoşçakalın.